Sevgili izleyicilerimiz, geldik İmkansız Kelimeler oyunumuza. Bildiğiniz gibi şimdiye kadar sadece sevgili Saffet Emre Tonguç bütün kelimeleri bilip üç puan ekstra alıp on dokuz puanı masasına kazandırmıştı. Bakalım bugün yine öyle bir şey olacak mı, çok merak ediyoruz. Turuncu masadan başlayacağız. Turuncu masanın kelimelerini önce bir görelim isterseniz. Gelsin. Kelimelerimiz keran, üphet, nükul, menam, şermende, esim, yansı ve lerze. Bir şey çağrıştırdı mı?
Çok hoş. Hiç.
Yine sen de sanki bir iki tanesi bir şey çağrıştırdı mı?
Çok az, çok az.
Çok az çağrıştırdı. Bakalım neler yapacaksınız. Süremiz de gelsin efendim. yetmiş beş saniye süremiz var. Bildikçe aynı kişiye sormaya devam edeceğim. Modern dildeki karşılıklarını. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başlıyoruz Melis'ciğim.
Tamam.
Vazgeçme.
Menam.
Yanlış. Vazgeçme.
Üphet.
Yanlış. Vazgeçme.
Ee, esim,
Yanlış. Vazgeçme.
Keran.
Yanlış. Vazgeçme.
Nükul.
Doğru. Utangaç.
Menam.
Yanlış. Vazgeçme.
nukul,
Utangaç.
ee, esim,
Yanlış. Vazgeçme.
Nükül.
Utangaç.
Şermende.
Doğru. Büyüklük, azamet.
Keran.
Yanlış. Vazgeçme.
Nükul.
Utangaç.
Şermende.
Büyüklük, azamet.
Lerze.
Yanlış. Vazgeçme.
nukul, şermende, übhet,
Utangaç. Büyüklük, azamet. Doğru. Titreyiş. Titreyiş.
lerze.
Doğru. Eğri çarpık.
Duyamadım.
Eğri çarpık.
Ee, Keran,
Yanlış. Vazgeçme.
Nükül.
Utangaç.
Şermende.
Büyüklük, azamet.
Üphet.
Titreyiş.
Lerze.
Eğri çarpık.
Menam.
Oh, yanlış. Vazgeçme.
Nükul.
Utangaç.
Şermende.
Büyüklük, azamet.
Üphet.
Titreyiş.
Yansı.
Yanlış. Vazgeçme. Vazgeçme.
nukul, üb, ee, şermende, übhet.
E, utangaç. Ya büyüklük, azamet. Ya.
Ay çok özür dilerim.
Önemli değil.
Heyecan. İki doğru cevap olabildi maalesef. Halbuki dört doğruya kadar çıkmıştınız. İki doğruyu kurtardınız. İki doğru karşılığında dört puan kazandınız. Tebrik ediyoruz. Diğer kelimeleri de bir açalım. Acaba derim sonuna kadar gidecekler mi ama. Büyüklük, azamet, üphet, titreyiş, lerze, eğri, çarpık, yansı, günahkar, esim, kenar uç, keran, uyku, menam olacaktı. Devam edebilseydik.
Hmm.
Bakalım.
Bakalım bize neler geldi.
Bakalım size neler, size neler, size neler.
<laughs>
Gelsin Mavi Masa'nın muhteşem kelimeleri. Bu bölümün adını muhteşem kelimeler olarak değiştirmek istiyorum. Fesih, inkisaf, nus, tatvil, öcişmek, griv, leys, saf şiken. Hazırsak, <laughs> hazır olmak zorunda.
Mecbur hazırım. Hiçbir şey yok bende şu an.
Süremizi de görelim.
Ay.
yetmiş beş saniye süremiz geldi. Başlıyorum.
Aslan.
Nasıl?
Aslan.
Aslan. E, e, grif.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Doğru. Lades tutuşmak.
Nus.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Doğru. Nasihat.
Nus.
Doğru. Galip.
E, inkisaf.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Nasihat.
Nus.
Galip. Galip.
E, e, İnkisaf.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Nasihat.
Nus.
Galip.
Saf şiken.
Doğru. Uzatma.
Tatvil.
Doğru. Geniş açık.
Grif.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Nasihat.
Nus.
Galip.
Tatvil.
Ya, yanlış.
Aa.
Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Nasihat.
Nus.
Galip.
Safşken.
Uzatma.
E, inkisaf.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcüşmek.
Nasihat.
Nus.
Galip.
Saf şiken.
Uzatma.
Tatvil.
Doğru. Geniş açık.
İnkisaf.
Yanlış. Aslan.
Leys.
Lades tutuşmak.
Öcişmek.
Nasihat.
Nus.
Galip.
Safşiken.
Uzatma.
İnkisaf.
Ay yanlış. Aslan. Ah.
Çok iyi gitmişti.
Of.
Biraz daha süre alabilir miyiz?
Çok özür dilerim.
<laughs>
Ben bitirecekler dedim.
Yani ben de bitirecekler dedim.
Çok iyi gitmiştik ya.
Beşe kadar geldiniz. Hatta burada ben size neyin yanılttığını bul- biliyorum ama e, şimdi bir okuyayım ben şeyleri.
Fesih demek istemedim.
Evet.
Uzatma, tatvil, geniş açık, fesih.
Evet.
Siz fesihi feshetmek gibi
Hmm.
Evet.
bir şey beklediniz.
Evet.
Evet.
Bağırma, feryat, griv, güneş tutulması, inkisaf olacaktı.
Hmm.
Maalesef yok, dramatik. Vallahi çok üzüldüm.
Ben de.
Ama tek derdimiz bu olsun diyelim.
Evet.
Biz de üzüldük.
Ve e, bak karşı taraf bile üzüldü yani. Peki bakalım görelim puanlar ne olmuş sevgili dostlarım. E, turuncu masa otuz puan, mavi masa otuz bir puan. İnanılmaz bir çekişme var. İki masaya da kocaman alkışlar. E, çok az kaldı finalimize, bir oyunumuz daha kaldı. Dengeleri tamamen değiştirecek bir turumuz gelecek şimdi. Ama büyük ödülümüzü hatırlayalım. Bugün büyük ödülümüz tam üç yüz doksan bin T L için yarışacak sevgili Tuğçe ve Mert birazdan final bölümünde. Hemen biz de finalden önceki son oyunumuz olan, son derece sosyolojik bir oyun olan Bizim Millet oyununa geçelim efendim.